Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle operatörler konusunu işleyeceğiz. Operatörler konusu çok zor bir konu değil. Aslında çok çok basit bir konu diğerlerine nazaran. Ama çok iyi bilmeniz gereken bir konu. Çünkü ileride göreceğimiz konularda hepsini çok çok fazla kullanacaksınız. O yüzden dikkatle dinlemenizi öneriyorum. Bizim bir sürü operatör çeşidimiz var ama şu an bizim elimizde 4 tane aritmetik, atama, ilişkisel, mantıksal olması yeterli. Çünkü en çok bunların dördünü kullanacağız. Aritmetik operatörlerle başlıyorum. Aritmetik operatörler 4 işlem problemleri diyebiliriz. Yani artı, toplama, çıkarma, çarpma, bölme diyebiliriz. Kısaca şöyle anlatayım. A artı B. Yani iki tane sayı var. A artı B. Ya da bölme işlemi x bölü y olacak. Sadece bunda şunu söyleyebilirim. Hani bölme işleminde virgülü çıkma ihtimali var. O yüzden float değerler girmenizi öneririm. Yani 5 girecekseniz 5.0 ile girebilirsiniz float olarak. Atama operatörlerine geçtim. Atama operatörlerinden zaten eşittir'i anlatmıştım. Hani şöyle bir örnek vermiştim. A eşittir B. B'yi A'ya atadık. Yani A B'ye eşit olmuyor. A eşittir 5 dedik. 5'i A'ya atadık. 4'ü A'ya atadık. Zaten bu kolay. Ekleyerek atama da şöyle. Şimdi bizim elimizde bir A değerimiz var. Biz A değerine 2 ekleyeceğiz. Bunu şöyle gösterirsek bunun eşiti ne olur? A eşittir A artı 2 olur. Yani A sayımız 5 ise 5 artı 2 yaptık, 7 oldu. Yeni A'mız eşittir 7 oldu. Bu şekilde. Eksilterek atama da aynı şekilde. A'dan neyi çıkaracağız? Eksi eşittir diyelim. 2'yi çıkartalım yine. A eksi eşittir 2 demek. A eşittir A eksi 2 demek. Yani A'mız 5 ise 5'ten 2 çıktı, 3 oldu. Yeni A eşittir 3 olmuş oldu. Hep yenisini oluşturuyoruz. Çarparak atama da aynı şekilde, bölerek atama da aynı şekilde. Bölüp kalanını atama. Bu biraz aklınızı karıştırabilir. Bu da şöyle. Şimdi bizim bir elimizde 5 değeri var diyelim. 5 yüzdeyle gösteriyor 2. Bu nedir? 5'i 2'ye böldüğümüzde kalan nedir? Kalan 1'dir. Bu da aynı şekilde. Şimdi elimizde bir A değeri var. A yüzde eşittir. Ne dedik? 2 dedik. Bunun eşiti de şudur. A eşittir A %2. Yani A değerimiz 5 ise yeni A değerimiz ne olur? Eşittir 1 olur. Yani kalanı tekrar A'ya atadık. Kalan 1 ise A'mız da artık 1 olmuş oldu. Yani şu bölüp kısmını tekrar yapayım. Yani sadece şunu göstereyim. Atama kısmında anlayacaksınız. Ne olsun? 8'den 8'i 5'e bölünce kalan nedir? O da eşittir 3'tür. Bu şekilde. Bir arttırma bir azaltma da şöyle. Şimdi elimizde bir yine A sayımız olsun. A'yı biz 1, yani A eşittir A artı 1 ya da A artı eşittir 1 ya da A artı artı ya da artı artı A olarak gösterebiliyoruz. Yani bizim 1, 2, 3, 4. A'ya 1, A'nın bir fazlasını yapmak için bizim 4 tane yöntemimiz var. Bu dördünü de kullanabiliriz. Azaltma da aynı şekilde ama A artı artı ve artı artı A'nın bir farkı var. Döngülerde veya normal şu anki yapacağımız işlemlerde artı artı öndeyse ya da eksi eksi öndeyse işlem o an yapılır. Yani ona 1 eklenecekse o an 11 olur. Ama i artı artı ya da a artı artı olacaksa ona yine 1 eklenecekse o an 10 olarak kalır. Daha sonraki aşamada 11 olarak karşımıza çıkar. Aşağıda göstereceğim, daha iyi anlayacaksınız. İlişkisel operatörlere geçiyorum. Yine küçüktür, büyüktür bu işaretleri biliyorsunuz. Büyük eşittir bu işareti de biliyorsunuz. Küçük eşittir bunu da biliyorsunuz. Bunları anlatmıyorum vakit kaybı olmaması için. Şimdi eşittir ifadesi biz A eşittir 2 olarak atamıştık yukarıda ya da A eşittir B olarak atamıştık. Ama şimdi bizim döngülerimiz var, şartlarımız var. Bunların içinde biz A eşittir 0 yazamıyoruz. Yani eşittir'i döngülerin ya da şartların içinde iki tane yan yana eşittir olarak kullanıyoruz. Yoksa program sıkıntı çıkarabilir. Ünlem eşittir de eşit değildir. Yani eşit eşit eşittir eşittir. Nasıl eşit oluyorsa ünlem eşittir eşit değil oluyor. Yani ben ne yapıyorum? 5 ünlem eşittir 2. Yani 5 2'ye eşit değildir olarak. Ya da A eşit değildir B. A sayımız 2'dir, B sayımız 5'tir. Bu şekilde. Bir de bizim true ve false değerlerimiz var. Yani az önceki dediğim gibi eşit eşit ya da eşit değildir ifadelerinde eğer eşitliği sağlıyorsa, yani 5 Ya da A eşit eşit B'de eşitliği sağlıyorsa, yani A'mıza 5 diyelim, B'mize de 5 diyelim. Eşitliği sağlıyorsa true oluyor burada. True her zaman bir değerine eşittir. Eğer ki sağlamıyorsa, yani A'mız 5, B'miz 2 ise bu false değeri yani 0 olur. Döngüleri de göreceksiniz ya da şartlarımızda göreceksiniz. Program buna devam etmez. Eğer 0 olursa. 1 olursa program devam eder. Bu arada 1 sadece 1'e eşit değildir. Yani bir işlem yapılması gerekiyordur. İşlem yapılır, doğru çıkar. 5 de çıkar, 10 da çıkar, 1000 de çıkar, 2000 de çıkar yani. Ama o her zaman 1'e eşit olur. Yani true'ya eşit olur. Mantıksal operatörlerimiz de şimdi bizim scanf'te kullandığımız bir işaret vardı. Ampersand işareti. Biz iki tane ampersand yan yana getirirsek lisede bir konumuz vardı ya da bilenler vardır. Mantık diye bir ders vardı. Bu derste ya da üniversitede de oluyor bu ders. Bu derste ve ya da ve değil ifadeleri vardı. Değilden çok emin değilim ama ve ya da çok vardı. Burada da aynı şekilde iki tane ampersand'ı yan yana getiriyorsak ve oluyor. Yani şöyle şu açıklamayı da okuyayım. Mantıksal ve and yalnızca tüm operatörler doğruysa true olur. Yani şöyle diyelim. Şimdi bizde iki tane A ve B sayısı var. Bir de C sayısı olsun. A, B, C'lerimiz var. Şimdi diyorum ki ben A eşit eşit B ve işte B eşit eşit C ise bu nedir? True'dur. Yani şöyle diyelim, A'ya 2 değeri verdik, B'ye 2 değeri verdik, C'ye 3 değeri verdik diyelim. Diyoruz ki A eşittir B midir? Evet. Ama yani B eşittir C midir? Hayır. Yani biri 1 yani true, diğeri false yani 0 ise bu false olarak çıkar. Yani şöyle düşünün. True ile false çarptık, 1 ile 0'ı çarptık, 0 oldu gibi düşünün. Anladınız mı? Or'a geçiyorum. Or'un ifadesi de bu şekilde gösteriliyor. Ya da demek ya da veya demek. Bunu da şöyle göstereyim. A'mız yine 2 olsun. B'miz yine 2 olsun. C'miz de yine 3 olsun. Şimdi diyorum ki ben A eşit eşit B Veya B eşit eşit C. Şimdi şöyle anlatayım bunu. A'mız 2, B'miz 2. Doğru mudur? True'dur bu. B'miz eşit midir C'ye? Değildir. Yanlış. Ama true false olacak. Yanlış ama biz ya da diyoruz. Ya biri doğru olacak ya da biri yanlış olacak. İkisi yanlış olursa, ikisi de false olsa bizim sonucumuz zaten false çıkar. Ama biri doğruysa, biri yanlışsa ya da ikisi de doğruysa cevabımız yine true çıkıyor. Şöyle düşünün, bunu da toplama gibi düşünün. Biri 1, biri 0 ama yine de elimizde 1 olduğu için 1 artı 0'dan 1 gelir. Yani true gelir olarak düşünün. Aklınıza böyle yazabilirsiniz. Yukarıdakini de çarpma işlemi olarak düşünebilirsiniz. Ünlem işaretimiz de değil oluyor. Yani bizim elimizde şöyle bir eşitlik olsun. A eşit eşit B olsun. Bu true yani 1'dir. Yani A'mız 5, B'miz 5'tir. Tamam mı? True bir değerse biz bunu şöyle yazarsak ünlem parantez içinde A eşit eşit B yazarsak bu false'a döner. Şöyle ayırayım, kafanız karışmasın. Eğer önüne ünlem koyarsak false'a döner. Eğer ki A B'ye eşit değilse, yani A ünlem eşittir B ise biz bunu da şöyle yaparsak ünlem A ünlem eşittir B yaparsak bu da true olmuş olur. Yani A B'ye eşit olmuş gibi düşünebilirsiniz. Operatörlerimiz bu kadar. Dediğim gibi kolay bir konu. Biraz böyle şurada biraz zorlanabilirsiniz. Ya da bu mantıksal operatörlerde biraz zorlanabilirsiniz, karıştırabilirsiniz ama çok kolay bir konu, zorlanmayacağınız bir konu. Ben de size şuradan atama operatörleriyle ilgili bir fotoğraf koyuyorum. Bunu ekran görüntüsü alırsınız, yardımcı olacağını düşünüyorum. Şimdi de örnek yapalım, dersimizi sonlandıralım. Şimdi ben buraya örnek olarak yazmıştım. Integer değeri olarak A'yı 10, B'yi 100 vermişiz. Float değeri olarak da C'yi 10,5, D'yi 100,5 olarak vermişiz. Şimdi biz öncelikle printf ile bu arada söylemiştim, işlem yapabiliyoruz burada. Şimdi biz A artı B değerini bulmak istemişiz. A'mız neydi? 10'du. B'miz 100'dü. Yani A'mızı ve B'mizi daha değiştirmedik. A ile B'yi topladık. 4 işlem yaptık. Bunun cevabı ne çıkacak? Elimizde 110 olarak çıkacak. Doğru mudur? Print daha sonra printf B bölü A yapmışız. B'miz 100'dü. A'mız 10'du. Tam sayı çıkacağı için %D olarak koymuşuz.
100 bölü 10'dan yine 10 cevabı gelecek. Şimdi artı artı A yapmışız. Bakın ben burada söylemiştim. Artılar ya da eksiler önde olursa işlem o an yapılır. Şimdi artı artı A yapmışız. Eşittir artı artı A olarak koymuşuz. A'mız neydi? 10'du. A'mız şu an ne oldu? 11 oldu. Şimdi ben aşağıda şöyle bir örnek verdim. B eksi eksi yani sağ tarafına koydum. Eksi ya da artıyı. B'miz neydi? 100'dü. Ama bizim şu an cevabını 100, B'den 1 eksiltince 99 kalır. 99 olarak vermeyecek cevabını. 100 olarak verecek bize. Neden? Çünkü işlemi bir sonraki aşamada yapıyor. Aşağıda ben tekrar B'yi printf ile yazdırdım. B'yi 99 olmuş olarak göreceğiz. C yine önünde. C nerede? 10.5. C'ye %F ile yazdık bu arada gördüğünüz gibi. C'ye 1 arttırınca 11.5 oldu. D'yi de 1 arttırınca 101.5 oldu. Buradan da B'miz kaçtı? 100'ü 99 olarak gelecek bize. Azaltmıştık. Şunları sileyim, program hata vermesin. <clears throat> Evet, F11 ile çalıştırıyorum. Evet. Şu an gördüğünüz gibi. Şunu şöyle göstereyim. Evet. Şimdi A artı B'ye ne demiştik? 110 demiştik. Doğru. B bölü A'ya ne demiştik? 100 bölü 10'dan 10 geldi. Artı artı A önünde olduğu için 1 ekledi. 11 olarak çıktı. B eksi eksi yani sonrasında olduğu için şu an bize 100 değerini verdi. 99 değerini şu an vermeyecek. İleride zaten döngülerde bunu daha iyi anlayacaksınız. Artı artı C dedik. Artımız önünde 11.5 oldu. Eksi eksi D dedik. 99.5 oldu. Daha sonra ben tekrar B'yi yazdırmıştım. B'yi yazdırınca ne yapacak bize? 1 azaltacak. 1 azaltmış halini verecek bize. O yüzden B'yi de yazdık. 99 olarak çıkardı. Şimdi tekrar şöyle şuradan D'nin sonrasına koyalım eksiye. İyice aklınıza girsin. D'miz neydi bizim? 100.5'ti. Hala 100.5 olarak kalacak. Yazdırıyorum. Evet, 100.5 olarak çıktı karşımıza. Şimdi ben tekrar buradan printf'le yüzde f olarak D'yi yazdıracağım. Şöyle. Evet. Ha, pardon. <laughs> Ben de şaşırdım. Şuraya ters slash n koymayı unuttuk. Ters slash n'i koyduk. Tekrar çalıştırdık. Evet, gördüğünüz gibi 99.5 çıktı. Şimdi ben 99.5'ten sonraki sıfırları istemiyorum. Ne yapacağım? Burada F'in önüne nokta 1 koydum. Yani noktadan sonraki birinciyi görmek istiyorum sadece. Birinci sayımızı. Tekrar yazdırdım. <clears throat> 99.5 olarak çıktı. <clears throat> Evet arkadaşlar, operatörler konumuz burada bitti. Dediğim gibi ileride çok fazla kullanacağımız konular ve ileride zaten kullandıkça pekişecek bunlar. Aklınıza iyice girecek. Not alırsınız bir kenara. Gösterdiğim fotoğrafında ekran görüntüsü alırsınız. Aklınıza geldikçe bakarsınız falan. Konumuz burada bitiyor arkadaşlar. Herkese beni dinlediği için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.